Şimdi o elindekileri yavaşça yere bırak ve sakin ol abla.
Ne diyorsun Yasemin sabah sabah?
Ya habire temizlik, habire temizlik. Bu neyin temizliği diyorum ablacığım ya. Ya bırak temizliği. Bir kahve yap bize. Böyle karşılıklı içsek, bir dedikodu yapsak falan ha, ne dersin?
Kim yapacak bu işleri? O ne? Ne yapacağım buzu?
Buz değil bu, soda. Geceden koydum. Göz altlarıma sürüyorum. Şişliği alıyor. Ha, sen de ister misin?
Yok kalsın. Yığınla iş var.
Aha.
Hadi. Hadi sen de şu saçma sapan işlerini bitir de yardıma gel bir zahmet.
Eniştem nerede?
Yok. Sabah sabah adaya söylendi durdu. Yok geç geliyor, yok el alemin evinde ne işi var? Apırdı köpürdü çıktı gitti sonra.
Nereye gitti?
Söylemedi. Hadi Yasemin Allah aşkına. Bir sürü iş var ya. Bir bez al da gel. Hadi.
Kız ne bezi, ben burada buz tutuyorum elimde sodayla, bakımıma bakın. Bu ev benim de hep güzelliğim baskılanıyor bu evde. Kimse benim güzel olmamı istemiyor bu evde.
Elektrikçi geldi Zafer Bey. Sizinle görüşmek istiyor.
Adanın eniştesiyim aynı zamanda. Teyzesinin kocasıyım.
Aa, öyle mi? Neden daha önce söylemediniz? Adınız neydi?
Aslan.
Aslan Bey, hoş geldiniz. Memnun oldum. Buyurun. Kahve içer misiniz? Kahve söyleyeyim.
Yok fazla uzun kalmayacağım. Ada hakkında konuşup gideceğim.
Buyurun.
Bakın Zafer Bey. Ada bize anasının babasının emaneti. Yani bizim kıymetlimiz. Eniştesi olarak da adayı koruyup kollamak bana düşer. Yani siz de ona göre vaziyet alacaksınız.
Neyi kastettiğinizi anlayamadım doğrusu.
Anlatacağım Zafer Bey, anlatacağım. Anlatacağım ben. Ben anlamam Zafer Bey. Öyle sabah körü buraya gelmeler, portakal suyu sıkmalar, ot bulamacı yapmalar, eve geç gelmeler, akşam yemekleri falan filan bunlar bana ters.
Evet, evet, sizi anlıyorum Aslan Bey. Ama ben Adayı çok seviyorum. Çok çalışkan, terbiyeli bir genç kız. Müşteri olun siz.
Olamam efendim. Nasıl müşteri olayım ben ya? Bu işin ne sabahı var ne gecesi. Biz de iş hayatı gördük, biz de çalıştık.
Çok haklısınız ama bu çağın çocuklarının çalışma koşulları da farklı oluyor. Biz de büyükler olarak onlara ayak uydurmak zorundayız.
Ben böyle rahatlıklara ayak uyduramam Zafer Bey. Bizim aile yapısına ters. Ya inanır mısınız teyzesi her gece iş çıkışı balkonda bekliyor kızı ya. Böyle iş mi olur Allah aşkına?
Evet, anlıyorum, anlıyorum. Siz endişelenmeyin. Ben gerekirse bu konuyu Bora'yla bizzat konuşacağım.
Ben o kadar serin adam değilim.
Rahat edemiyorum. Tamam, güzel, düzgün insansınız. Kralı insansınız. Eyvallah. Ama gözüm üstünüzde. Bir sıkıntı çıkarsa direkt size gelirim. Bunu böyle bilin.
Tabii, tabii, tabii. Ne zaman isterseniz buyurun gelin. Kapımız size açıktır. Ama ben de bir şeyin sözünü verdiysem onun arkasında dururum. Bunu hiç unutmayın. Ada benim himayemde.
Allah Allah. Ben bu kapıyı kapattım ya. Hadi bismillah.
Ay yorulmuşum vallahi. Yasemin, ben bütün evi temizledim. Sen 40 saattir orayı mı yapıyorsun?
Hadi ne olur birileri görmeden git.
Ben ne yapacağımı anladım.
Üstten üstten yapma öyle. Ucunu vur. Vur bezin ucunu. Ha? Öyle aralarını da al iyice. Öyle yalap şap. Of. Oflama Yasemin bana. İki tane iş verdik şurada diye.
Sedat ne olur git artık.
Aa. Aynı o değil mi?
Kim?
Adanınki işte. Bora Bey.
Ya şuna Adanınki deyip durmasana. Nereden Adanınki oluyormuş ya?
Kız bana bak, Adanın yanında da böyle konuşup durma, bozuşuruz. Orayı 40 kez daha sildiririm sana. Yasemin, kız çekil, göremiyorum.
Şey dedin, aralarını iyice al dedin, vur dedin, kıvır dedin.
Cevap verme ablana. Çekil, göremiyorum diyorum çocuğu. Yasemin, kız çekil. Yok yok, Bora Bey daha yakışıklı. Boyu uzun bir kere. Bu omuz. Bora Bey'in omuzlar da daha geniş.
Nergis! Nergis!
Efendim Aslan.
Suyu hazırla.
Aa. Aslan? Ay Allah'ım ya, sokağın ortasından dediği lafa bak. Alem bu adama. Eve gir eve. Hem o dediğin olmaz. Yasemin evde.
Olsun, o da yardım eder işte.
Ne?
Baksana leş gibi oldu araba.
Ay Allah kahretmesin. Tamam dur.
Yavaş be kadın, yavaş be.
Açıyorum.
Havle ve la kuvvete. Pardon. Ha. Anam. Senin ne işin var burada? Sen nasıl girdin buraya?
Aslan ne oldu? Aslan bu çocuk kim? Aslan yoksa? Allah kahretmesin seni. Bana bunu da mı yapacaktın? Senin çocuğun mu o?
He, benim çocuğum. Bir önceki hanımdan. Bagajda büyüttüm. Okul çağı gelince de çıksın dedim artık, değil mi? Ya sen ne diyorsun Allah aşkına? Bu kim biliyor musun sen?
Kim?
Bizim adanın patronunun yeğeni.
Elif benim adım. Ada ablayı görmeye geldim ben.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.